Evet sevgili çocuklar, bu dersimizde çemberde uzunluk konusunu pekiştirmek için çemberin çevresiyle ve çemberde yay uzunluğu ile ilgili hazırlamış olduğum birkaç tane örnek soru var. O örnek soruları sizinle birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle çemberin çevresini nasıl hesapladığımızı şöyle bir hatırlayalım. Çemberi yarıçapı R olan bir çemberin çevresini bulmak için iki pi r formülünü kullandığımızı biliyorsunuz. Peki çemberin tamamını değil de bir kısmını hesaplayacaksak ne yapıyoruz? Bir kısmını da orantı yoluyla halledebiliriz. Ancak o orantıdan çıkardığımız bir sonuç vardı. Onu şöyle bir hatırlayacak olursak. Çemberin çevresini buluyoruz yine. iki pi r ile çevresini buluyoruz. iki pi r'yi üç yüz altmışa bölersek çemberdeki bir derecelik açının karşısındaki yayın uzunluğunu bulmuş oluruz. Artık elimizdeki yay kaç derece ise, burası kaç derece ise onunla çarpmak yay uzunluğunu bulmak için yeterli. Yani ne yapıyoruz? Çevreyi açıyla çarpıyoruz ve üç yüz altmışa bölüyoruz yay uzunluğunu bulmak için. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış bize alfa derecelik bir yayın uzunluğunu verir. Hemen örnek sorulara geçebiliriz. İlk örnek sorumuz, yandaki A B C D karesinin çevresi yetmiş iki santimetredir. Bir kare var, çevresini vermiş bize. Buna göre kenarlarına teğet olarak çizilen içindeki çemberin çevre uzunluğu kaçtır? Bir çemberin çevre uzunluğunu bulmak istiyorsak bize yarıçap lazım. Yarıçapı şu anda bilmiyoruz ama karenin çevresinden faydalanarak bunun yarıçapını bulmaya çalışacağız. Bildiğimiz gibi kenar uzunluğu A olan bir karenin çevresi dört A'ya eşittir. Karenin çevresi dört A'ya eşittir. İşte bu dört A kaç santimetreymiş? yetmiş iki santimetreymiş. dört A yetmiş iki santimetre ise bir A'yı bulmak için yetmiş ikiyi dörde böleriz. yetmiş ikinin yarısı otuz altıdır. otuz altının da yarısı on sekiz. Demek ki bu karenin kenar uzunluğu şurası on sekiz santimetreymiş. Ama bize çemberin yarıçapı lazım. Burası on sekiz santimetre ise çemberin yarıçapı dokuz santimetredir. Yarıçapı dokuz santimetre olan çemberin çevresini hesaplayacağız. Hemen çevre formülümüzü şöyle bir hatırlayalım. iki pi r. iki pi'yi vermiş bize, üç olarak vermiş. Pi gördüğümüz yere üç yazıyoruz. Yarıçapı da dokuz bulduk. iki kere üç altı. altı kere dokuz elli dört. Birimimiz ne? Santimetre. elli dört santimetre bu çemberin çevresi oluyor. Sıradaki örneğe geçiyoruz hemen hızlı bir şekilde.
Uzun kenarı on altı santimetre, kısa kenarı on iki santimetre olan bir dikdörtgenden bahsediyor. Bu dikdörtgenin içine çizi-, çizilebilecek en büyük çemberin çevresi kaç santimetredir diyor. Hemen şöyle bir dikdörtgeni temsili olarak çizelim şöyle. Kısa kenarı on iki santimetre, uzun kenarı on altı santimetre olan bir dikdörtgenden bahsediyor. Bu dikdörtgenin içerisine çember yerleştireceğim. Bu dikdörtgenin içerisine yerleştireceğim çemberin çapı on iki santimetreden uzun olamaz. Eğer on iki santimetreden daha uzun bir çaplı çember çizersem dikdörtgenin dışına taşmış oluruz. Buraya çizebileceğim çemberin çapı en fazla dikdörtgenin kısa kenarı kadar, yani on iki santimetre kadar olur. Ee, yarı çapı on iki santimetre olursa demek ki buraya çizeceğim çemberin yarı çapı altı santimetredir. Yarı çapı altı santimetre olan bir çember çizebilirim en büyük olarak. Bundan daha büyüğünü çizemeyiz. Bu çemberin çevresini hesaplayacağız. Hemen yine çevre formülümüzü yazıyoruz. iki pi r, iki, pi'nin yerine üç, pi'yi vermiş bize üç, yarıçapı da altı bulduk. iki kere üç altı, altı kere altı otuz altı santimetre. Bu dikdörtgenin içerisine çizebileceğimiz en büyük çemberin çevresi otuz altı santimetre olabilirmiş. Bu soruyu da geride bıraktık. Sıradaki örnek sorumuz daire şeklindeki bir pistten bahsediyor. Barış daire şeklindeki bir pistte beş tur koştuğunda altı kilometre yol alıyor. Çocuklar, bu tarz sorularda bu daire ola, daire şeklindeki bir pist olabilir, bir bisikletin aldığı yol olabilir ya da bir traktörün aldığı yol olabilir. Bu tarz sorularda bir tur dendiği zaman, bir tur dendiği zaman çevre kadar yol gidebilir. Bunu unutmamamız lazım. Bir tur neye eşit? Çevreye eşit. Bize beş turun altı kilometre olduğunu soruyor. Bunun bir turu ne kadardır? O zaman e, yolu beşe bölmemiz lazım. Ancak burada şöyle bir durum var. Bir birim dönüşmesi yapacağız. Dönüştürmesi yapacağız. Bize sorunun içerisinde kilometre olarak vermiş yolu ama sonuç olarak metre istiyor. Bu dönüşümü hemen hızlı bir şekilde yapalım. altı kilometre kaç metredir? altı bin metredir. Bunu bir kenara yazdık. beş tur altı bin kilometreymiş. beş tur altı bin metre ise bir tur ne kadardır? Bunu bulmak için de altı bini beşe böleceğiz. altmışı beşe bölersek on iki, yanına da iki sıfır koyarsak bin iki yüz metre. Neyi bulduk biz? Bir tur. Bu pistin bir turu bin iki yüz metre. Bir tur neye eşit? Çevreye eşit. İşte biz çevreyi bulduk. Çevremiz ne kadarmış? bin iki yüz metre. Çevre formülünü tekrardan hatırlıyoruz. iki pi r. iki pi r neye eşitmiş? bin iki yüze eşit olacak. Pi'yi vermiş bize. Pi gördüğümüz yere üç yazıyoruz. Yarıçapı zaten istiyor. Onu bulacağız. bin iki yüze eşitmiş. iki kere üç altı. altı ile neyi çarparsam bin iki yüz olur? bin iki yüzü altıya bölersem iki yüz buluruz. Birimimiz metre. iki yüz metre. Bu pistin yarıçapı, pistin yarıçapı iki yüz metreymiş. Bunu da halletmiş olduk. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. O merkezli bir çember. O merkezli bir çemberde A O C açısını yetmiş iki derece vermiş. A O uzunluğu on beş santimetreymiş. Buna göre A D C şu ne sembolüydü? Yay sembolüydü. Peki mutlak değer ne anlama geliyordu? Uzunluk anlamına geliyordu. Bunu nasıl okuyoruz? A D C yayının uzunluğu diye okuyoruz. A C D, A D C yayının uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Çocuklar, geometride bir kural vardır. Soruda verilenleri şekli karıştırmadan şeklin üzerine taşımak çözüm yolunu görmek için önemlidir. A O C açısının ölçüsünü yetmiş iki derece vermiş. Neresi A O C açısı? Şuradaki açı. Bu açı yetmiş iki dereceymiş. Gördüğünüz gibi O da merkez olduğuna göre bu nasıl bir açı? Merkez açı. Merkez açıyla karşısındaki yayın ilişkisi nasıldı? Merkez açının ölçüsü yayın ölçüsüyle aynı oluyordu. Demek ki bu karşıdaki yay da yetmiş iki derece olması gerekiyor. Böylece yayın uzunluğunu bulduk. Bir başka veri A O uzunluğu on beş santimetre. A O uzunluğu on beş santimetre yazdık. Nedir bu A O? Çemberin yarıçapı. Yarıçapı on beş santimetre olan bu çemberde yetmiş iki derecelik bir yayın kaç santimetre olduğunu soruyor bize. Hemen yay uzunluğunu bulmak için orantı kurabiliriz çocuklar. Orantı kurabiliriz ama e, orantıdan çıkan sonucu da dersin başında hatırlamıştık. Onu bir daha yazalım. Çevreyi açıyla çarpacağız. üç yüz altmışa böleceğiz. Bu formül orantıdan çıkan sonuçtu biliyorsunuz. iki. Pi'nin yerine ne yazıyoruz? üç yazıyoruz. R'nin yerine ne yazıyoruz? on beş yazıyoruz. yetmiş iki ile çarpıp üç yüz altmışa böleceğiz. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapalım. iki kere üç altı. üç yüz altmışı altıya bölersem altmış olur. on beş ile altmış sadeleşir. Burada dört kalır. yetmiş ikiyi dörde bölersek otuz altı, otuz altının yarısı da on sekiz birimimiz santimetre. Bu bir uzunluk. İşte bu yayın uzunluğu kaç santimetreymiş? on sekiz santimetreymiş. Bu soruyu da geride bıraktık. Hemen sıradaki sorumuza şöyle bir bakalım. Yine O merkezli bir çemberden bahsediyor ama çemberin tamamını burada göremiyorum. Ne kadarlık kısmını görüyorum? yüz yirmi derecelik bir kısmı görüyorum. Bu yüz yirmi derecelik kısmı görünce aklıma hemen şu geliyor. Çocuklar, bir çemberin doksan derecesi çeyrek demektir. Yani dörtte biri demektir. yüz seksen derecesi yarım çember demektir. Yani ikide bir. altmış derecesi altmış üç yüz altmışın kaçta kaçıdır? altıda biridir. yüz yirmi derece çemberin kaçta kaçıdır? üçte biridir. Bu dereceler özel olduğu için bunları soruları pratik çözmek için aklımızda tutarsak iyi olur. Burada da yüz yirmi derecelik bir yaydan bahsediyor. Bu yüz yirmi derecelik yayın karşısında, bu yüz yirmi derecelik açının karşısındaki yay otuz altı santimetreymiş. Şu yayın uzunluğu kaç santimetreymiş? otuz altı santimetreymiş. Peki bu otuz altı santimetre çemberin ne kadarlık kısmı? yüz yirmi derece kaçta kaçı? üçte biri. yüz yirmi derece otuz altı santimetre ise üç yüz altmış derece yani tamamı kaç santimetredir diye bir orantı kuracak olursak üçte biri olduğuna göre uzun uzun içler dışlar çarpımı yapmak yerine bu kat ilişkisinden burada çarpı üç var. Çarpı üç var. otuz altıyı üç ile çarparsak yüz sekiz santimetre yapıyor. Neyi bulduk biz? Çemberin tamamını bulduk. Yani çevreyi bulduk. iki pi r'yi bulduk. O da neye eşitmiş? yüz sekiz. Peki bize neyi soruyor? O B uzunluğu kaç santimetredir diyor. Yani yarıçap kaç santimetredir? iki pi üç olarak vermiş. Yarıçapı bilmiyoruz. yüz sekize eşitmiş. altı ile neyi çarparsam yüz sekiz olur. yüz sekizi altıya böldüğümde onun içerisinde altı bir kere var. bir kırk sekiz, dört kalır. kırk sekizin içerisinde sekiz kere var. on sekiz santimetre bulduk. X eşittir on sekiz santimetredir. Böylece beşinci örneğimizi de geride bıraktık. Bakalım başka örneğimiz var mı? Evet, sırada bir örnek daha gözüküyor. Yine bir O merkezli çemberden bahsediyor ama yine çemberin tamamı yok. Ne kadarlık kısmı varmış? Çeyrek daire dilimi diyor. Çeyrek daire dilimi, yani dörtte biri varmış burada. Bu daire diliminde A O uzunluğu on iki santimetreymiş. Hemen verilen bilgileri yazıyorum. A O ne demektir? Yarıçap demektir. Peki bu yarıçap O B nedir? O da yarıçap. Buraya da on iki santimetre yazabiliriz. Yarıçapı on iki santimetre olan çeyrek daireden bahsediyor. Bu daire diliminin çevresini soruyor çocuklar. Buraya dikkat edelim. Bir daire var. Bu dairenin çevresini soruyor. Bir şeklin çevresini bulurken bütün kenar uzunluklarını toplamamız lazım. Bu şeklin kaç tane kenarı var? üç tane kenarı var. Şurası bir doğru parçası. Burası bir doğru parçası. Bir de şöyle eğri olmak üzere üç tane kenarımız var. Bu doğru parçası olan kenarlar zaten belli. Bizim üçüncü kenar olan A B yayının uzunluğunu bulmamız lazım. Bu uzunluğu da bulursak çevreyi bulmak için bunların hepsini toplayacağız. Çemberin tamamını bulmak için formülümüz iki pi r. Bize bunun ne kadarlık kısmı lazım peki? doksan derece. Çemberin ne kadarlık kısmı? Dörtte biri. Yani bunu dörde bölersem A B yayının uzunluğunu bulmuş olurum. iki. Pi'nin yerine ne yazıyoruz? üç yazıyoruz. Yarıçapımız on iki. Bunları çarpıp dörde böleceğiz. Hemen şu dört ile on ikiyi sadeleştireyim. İkisi de dörde bölünürse üç olur. üç kere üç dokuz. dokuz kere iki on sekiz santimetre. on sekiz santimetre bulduk ama daha soru bitmedi. Biz sadece şu eğri kenarı bulduk. on sekiz santimetre. Burası on sekiz santimetre ise bu dairenin çevresi, daire diliminin çevresi. Şöyle tarayalım. Taralı çevre diyelim. Düz kenarlar, doğru parçası olan kenarlar on iki, on iki, bir de eğri kenarımız var on sekiz. Bunları toplarsak on, yirmi, otuz, kırk iki santimetredir. Bunu da hallettik. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Herkes kendisine iyi baksın. Sağlıkla kalın.